Musun benimle? Sen niye konuşuyorsun?
Avukatıyım.
O zaman Yusuf sen de benim o zaman Yusuf sen de benim avukatım ol.
Yeşim'in avukatıyım ben.
Sen de benim yerime konuş.
Olamaz o.
Niye olamaz?
Sen benim yeni tanıdığımsın.
İzin vermiyorum.
Bu kız başka. Yani sen benim yeni tanıdığımsın. Bu kız benim flörtüm. Arada çok fark var. Seni savunamam.
Ne demek seni savunamam? Erkeğiz lan, bari hemcinsini savun lan. Erkek adam erkek adamı savunur.
<laughs>
Pezevenk, onu da mı ben öğreteyim sana?
Ya şöyle ne onu savunurum ne seni diyelim ya. Kötü bir söz demedik.
Seni git e, bot arkadaşların savunsun.
Benim arkadaşlarım size bin basar.
Leti sen de şey yapma fazla.
Tabii.
İşte değil olabilir böyle şey.
Tamam ya tamam. Yeşim gel.
Kıza bak lan, resmen resmen paran pulun varsa, kıyafetin varsa okey dedi. Resmen ha, resmen bunu anladım ben yani.
Bir bakarız sana.
Benim paramla pulumla beraber olacak.
Baktık.
Kızım benim paramla pulumla beraber olacağına daha iyi.
Yeşim gel bak. İstiyor musun?
Allah aşkına gel bir bak bak. Ne var ne var? Söveceğim zorla beni. Ne ne var bende? Benimle tanışmaman için ne var? Gel al bak.
<laughs>
Ne var bende? Sana bir